Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün OSM videosuyla karşınızdayız. Sizlere Manchester United Liverpool karşılaşmasını anlatacağız. Uzun süreden beri OSM videomuz gelmiyordu. Uzun süreden beri de kanalımıza video maalesef çekemiyorduk ama bundan sonra artık videolarımız gelmeye devam edecek. Bugün sadece OSM videosuyla başlayacağız. Sonra yarın, yani yarın galiba çarşamba oluyor. Yarın da OSM, DLS veya PES karışım bir şeyler yapabiliriz. Kendimize güzel bir planlama yaparsak sizlere de bunu aktarırız. Topluluk kısmından duyurumuzu yaparız. Sonra hangi videolar geleceğini de siz önceden haberdar olursunuz diyoruz. Ve Manchester United Liverpool. Manchester United'ın durumu çok da iyi değil. Bunu söyleyelim ve çok da iyi kadro da kasamıyoruz. 2-3 günden beri zaten tam anlamıyla oyunla ilgilenememiştik. Zaten ilgilenmek de gerçekten çok istemedim. Ekiple de zaten zar zor ilerliyoruz. Taktiklerimiz de bazıları çöp olduğu için biraz sıkıntılar yaşıyoruz. Manchester United Liverpool karşılaşmasına yeni bir taktik denemek için çıktık. Bakalım bu taktiğimiz etkili mi olacak veya etkisiz mi olacak? Bu maç, bu karşılaşmada göreceğiz. İlk dakikada ve hakemin spreyini sildiği için sarı kart dedi. Foyth 9. dakikada sarı kart diyor. Düdükten sonra topa vurduğu için dakika 18 Foyth harika bir şekilde topu kazandı. Declan Rice için şut şansı. Declan Rice geliyor. Declan Rice'ın şutu. 18. dakikada Declan Rice kaleyi yoklama yapıyor ama kaleci çok iyi çıkartıyor. Sancho tarafından mükemmel bir pas. Edin Dzeko kaleciyle karşı karşıya. Edin Dzeko geliyor. Edin Dzeko. 19. dakikada Edin Dzeko'nun vuruşu, kaleci çok iyi çıkarttı. Liverpool kalecisi maça iyi başlıyor. Manchester United baskıyı eline aldı derken Kylian Mbappe bu sefer rakip takım geliyor. Kylian Mbappe uzaklardan bir şut, Kylian Mbappe 31. dakikada top direğin hemen üstünden dışarı çıkıyor. Dakikalar 33'ü gösteriyor. Şu an yine bir pozisyon buldu Liverpool. Keita topu önüne buldu ve şutunu yapıştırıyor. Keita, Naby Keita. Naby Keita 38. dakikada. Keita güzel dedi ama kaleci hayatının kurtarışını yapıyor. Dakikalar 45'i gösteriyor ve ilk yarının skoru Manchester United 0, Liverpool 0. Şimdi maçın ikinci yarısına geçiyoruz. Manchester United Liverpool maçının ikinci yarısı başladı. Maçın ikinci yarısı başladı ve Velezio sarı kart dedi. Kolombiyalı mı neydi o bizim stoper? Bir ülkeliydi ama Panama olabilir. Yüksek basın altında Nuno Fernandes hücumun yönünü kanada çevirdi. Bir stoper oyuncusu Nuno Fernandes 66. dakikada kaleye yokladı. Kaleciden mükemmel bir kurtarış. Liverpool kalecisi devleşiyor ve Sarabia oyuna girecek. Edin Dzeko sağdan çıktı. Naby Keita sarı kart dedi 69'da.
Kaleye çok uzak bir mesafe. Wijnaldum şansını deneyecek. Wijnaldum uzaklardan bir şut Wijnaldum. Wijnaldum 72. dakikada mükemmel bir şut çekiyor ama kalecimiz burada kurtarışını yapıyor. Dakika 82. Fellaini yerini Hakan Çalhanoğlu'ya bıraktı. Maç 0-0 devam ediyor ve maçta gol sesi çıkmıyor. Son düdük. Manchester United 0, Liverpool 0. Maçın skoru oluyor ve burada maalesef takımımız galip ayrılamıyor. Hemen videonun sesini kısalım çünkü çok ses gider arka plandan. Ve istatistiklere baktığımızda istatistiklerde öndeyiz. 7 şutumuz var ama 7 şuttan da isabet oranında %0'ı buluyoruz. Rakip kaleye golü atamıyoruz. Rakip takımda 3 şutla maçı bitirmiş. 3 şuttan da hiçbirisi tutmamış. Ve berabere kaldık. Skorlara kısaca bakacak olursak Wolves kendi evinde Arsenal'la 2-0 yenilmiş. Arsenal 2-0'lık bir galibiyet almış. Golleri Robert Lewandowski ve Robert Lewandowski, asist yok. 4-3-3 A'la Robert Lewandowski atmış Wolves takımına karşı. Everton Southampton karşılaşmasında bol gollü bir karşılaşma olduğunu görüyoruz. Everton güzel bir oyun sergilemiş. Muriel, Ricardo Quaresma Ljajic'in asistiyle gol atmış. Muriel tekrardan 57. dakikada sahneye çıkmış ama onun öncesinde 54. dakika Southampton durumu 2-1'e getirmiş ve Modric'in friki veya uzaktan bir şutu gelmiş olabilir. 57. dakikada da Muriel golü atmış. Asist Acuna'dan gelmiş ve 11 dakika sonra Muriel yine sahneye çıkıp Gavi'nin asistiyle durumu 4-1'e getirmiş ve son sözü Adem Ljajic söylemiş. 83. dakikada Ljajic'in harika golü gelmiş ve durum 5-1 olmuş. Muriel maçın adamı olmuş. Güzel bir oyun oynamış. Everton Southampton 4-3 ile çıkmakla büyük bir hata yapmış. Brentford ve Leeds United. Leeds United deplasmanda önemli bir galibiyet almış. Leeds United bizi de yenmişti. Bunu da hatırlatalım. 48. dakikada Morata golü atmış. Frikikten harika bir gol atmış. 5-3-1-1 ile 4-3-3-B'yi geçmiş Leeds United. Ve Brighton Albion Watford karşılaşmasına baktığımızda Brighton kendi evinde kıl payı da olsa yenilmiş. Burada tam da 90. dakikada Rodriguez'in golü gelmiş. Asist Kamara'dan gelmiş. 4-3-3A ile 4-3-3A kapışması olmuş ama Watford için çok güzel bir galibiyet olmuş. Çünkü tam 90. dakikada son dakikalarda gelen golle Watford 3 puanı almayı başarmış. Bu arada Watford bizi yendi. Bunu da tebrik ederiz.
Burnley Tottenham. Burnley 1-0 bu karşılaşmayı kazanmış. Tottenham 1-0'lık bir mağlubiyet almış ve teknik direktör değişikliğine gitti. Biliyorsunuz ki bir daha istifa edenler tekrar lige gelemeyecek. İsterse babamın oğlu olsun lige sokmam. Harbi öyle, o kadar ciddiyim. O kadar eminim bundan. Yani bir daha yani istifa edenler 16 kez 25 defa 38 defa düşünsün. Eğer düşünmezlerse hiç kimse yani isterse Cumhurbaşkanı'nın oğlu olsun, torunu olsun veya Elizabeth Kraliçesi'nin 3. kuşak torunu olsun, kesinlikle hiçbir şekilde istifa ettiyse bir dahaki liglerimize katılamayacak olduğunu söyleyelim. Abartarak da söyleyelim çünkü kesinlikle almayacağımı herkes bilsin. İstifa edenler tekrar bizim liglerimize hiçbir şekilde gelemeyecek. Lig belki de çok az olacak, çok belki de kalabalık olmayacak, belki hiç gelen olmayacak. O beni ilgilendirmez. Ligde boş takım olursa beni ilgilendirmez. İlla orayı dolduracak menajerler bulunur. Çünkü Türkiye kaç milyon insan? 83 milyon insan. 83 milyon insan arasından kaç milyon kişi OSM oynuyor? 5 milyon insan OSM oynuyor. 5 milyon insan OSM oynuyorsa biz de YouTube'da video çekiyorsak kesinlikle yine bir OSM kullanıcısı, oyuncusu bulabiliriz. Biz tekrardan videoya devam edelim. Burnley Tottenham karşılaşması. Burnley Neymar'ın golüyle 1-0'lık skorla Tottenham'ı yenmişler. Soriano asist yapmış. 5-3-1-1 ile 4-3-B kapışmasında Burnley 1-0 skorla rakibini geçmeyi başarmış. Ve Jere Kemal Egemen 26 Chelsea'ye karşı Norwich City galibiyet almış. İnternet mi gitti, ne oldu ha? Musiala Alman oyuncu gol atmış. Asist Messi'den gelmiş ve 25. dakika sadece 1 dakika sonra Santra'dan 1 dakika sonra Luis Alberto son sözü söylemiş ve Norwich City deplasmanda 5-3-2 taktiğiyle 4-4-2 A taktiğine karşı 2-0'lık bir galibiyet almış. Ve tekrardan devam ediyoruz. Manchester City ve West Ham United çok önemli, çok kritik bir maçtı. Şampiyonluğu ilgilendiren en önemli maçlardan birisiydi. Ve burada kazanan çıkmamış. 27. dakika deplasman takımı West Ham United öne geçmiş Conway'in golüyle ve asist çiftten gelmiş. Yunus Emre Çift olması lazım stoperin adı. Ve 43. dakikada Nunes frikikten golü atmış. Nunes frikikten veya uzaktan atmış olabilir. Ve Nunes maçın adamı seçilmiş. 5-2-3A %54 topa sahip olma oranıyla Manchester City'ye ait. 4-3-B taktiği de %46 top oynama oranıyla West Ham United'a ait. Ama West Ham 4-3'ü çıkmakla bence burada hata yapmış. Kadrosu ne kadar iyi olsa da bence 4-3'ü çıkmaması gerekirdi.
Tekrardan devam edelim ve Aston Villa Crystal Palace maçına bakalım. Aston Villa kendi evinde 3-1'lik skorla rakibini geçmiş. Anthony Griezmann golü atmış. Savanier asist yapmış. 64'te Lemala golü atmış. Lemala mı ne o artık adını anlayamadım bile söyleyemedim. Cabella'nın asisti gelmiş ve 2-0'lık skor olmuş. Di Lorenzo golü atmış. Cabella yine asistini yapmış. Şovunu yapmış. Şovunu da kesmiş. Ardından 6 dakika sonra Gallagher Crystal Palace için geri dönüş şansını getirmek için bir gol atmış. Ama maalesef Crystal Palace burada mağlup ayrılmış 3-1. 4-3-3 BL 5-3-1-1 kapışmasında Crystal Palace mağlup olmuş. Ve günün son maçı Leicester City Newcastle United. Leicester City ve Newcastle United bu maçta berabere kalmış. 5-3-2 taktiğiyle çıkmış Leicester City. Newcastle'de deplasman takımı olmasına rağmen topa çok iyi sahip olmuş. Yani topla daha çok oynayan taraf Newcastle United olmuş. Aslında oyunu kontrol etmiş, kendi evinde hapsetmiş Leicester City'yi ama buna rağmen gol atamamış Newcastle United. Bence biraz forvetlerini sorgulaması lazım. Forvetlere yeni bir transfer yapması lazım. Taktik konusunda eksiklikleri yok ama forvet bölgesinde çok ciddi bir santraforun getirilmesi lazım. Eğer getirilmezse yani gol sıkıntısı çekebilir Newcastle United. Ve Leicester City de bence daha sağlam taktikler bulmaya çalışabilir. Evet, günün son maçı da böyleymiş. Günün son maçını da aktardık ve lig tablosuna bakalım. Lig tablosunda 21 puanla Tottenham lider durumda ve 21 puanla ve averaj bakımından geride olan West Ham'da ikinci sırada, Manchester City'de 21 puanla 3. sırada. O da West Ham'ın averajının gerisinde olduğu için onlar da 3. sırada ve 4. sırada Watford, şampiyonlukların en büyük adaylarından birisi de Watford. 4. sırada 19 puanla bulunuyor. Arsenal 18 puanla 5. sırada. Aston Villa 16 puanla 16. sırada. Everton 15 puanla 7. sırada. Norwich City 15 puanla 8. sırada. Wolves 15 puanla 9. sırada. Manchester United 14 puanla 10. sırada. Chelsea 13 puanla 11. sırada. Newcastle United 13 puanla 12. sırada. Crystal Palace 13 puanla 13. sırada. Leeds United 13 puanla 14. sırada ve gerilerden gelip yükselen bir takım Leeds United. İlk haftalarda kötü bir mağlubiyetler almıştı ama Ahmet Ali Demir geldiğinden beri Leeds United çok iyi toparlıyor ki bizi de yendiler deplasmanda. Yok, biz deplasmandaydık ve yenildik Leeds United'a. Son anda taktik yaptı ve o taktikle başarılı oldu. Rakibimizi tebrik ediyoruz.
Ve 15. sırada Liverpool. Yani sezonun başında şampiyonluğun en büyük adaylarından birisiydi ama demiştim ki transfer bakımından çok eksikti. Eğer bunu çözemezse az sıraları görebilir demiştim ve gerçekten de gördü. 12 puanla 15. sırada yer alıyor Liverpool. Ve Leicester City 12 puanla 16. sırada, Burnley'in 11 puanla 17. sırada ve küme düşme hattında. Brentford 5 puanla 18. sırada, Southampton 5 puanla 19. sırada, Brighton Albion 2 puanla 20. sırada yer alıyor ve küme düşmemek için mücadele veren takımlar bunlar. Brighton yani önündeki 2-3 maçta toparlama şansı var. 2-3 maç kazanırsa büyük bir çıkış yakalar ve küme düşme hattından kurtulabilir. Ve ama burada Burnley'in de alacağı puanlar etkili olacak ki bugün de çok şaşırtıcı bir şey. Yani Burnley 8 puandaymış bu haftadan önce, bu hafta maçları oynanmadan önce lider Tottenham'a karşı galibiyet almış. İşte bizim liglerimizde böyle sürprizleri var. Bir anda bir bakıyorsunuz lider 17. sıradaki takıma yeniliyor. 16. sıradaki takıma yeniliyor. Bunlar yani OSM'de olacak işler. Hemen istifa etmeye gelmez. Demek ki bazıları sabırsız, bazıları demek ki bir sonraki lige girmek istemiyorsa o zaman istifa etmeyi göze alıyorsa istifa edebilir. Ben bunu tekrardan duyurusunu yapayım. Hani biz eskiden şöyle bir sistemimiz vardı. İstifa edenlere biz lige geç alıyorduk ama artık bu sistemin de çığırı çıktı. Yani adamı 7-8 kişi sonra alıyoruz. Değişen bir şey yok. Adam yine bir takım yönetmiş oluyor. Aynı hataları, aynı şeyleri tekrar yapıyor. O yüzden şöyle bir karar aldık. Bunu sezon başında da önceki ilk videolarda da söylemiştim. İstifa edenler bir sonraki liglerimize kesinlikle katiyen hiçbir şekilde katılmayacak. Kesinlikle. Kesinlikle. Mahkeme kararı olsa dahi katılmayacak. İstediğini yapsın yine katılmayacak. Oyuna para versin yine katılamayacak. Bana 150 bin euro versin yine katılamayacak. O kadar. Zaten oyunu aktifler var. Oyundaki aktifler var ama Newcastle United ve Crystal Palace menajerleri oyuna girmiyor. Bugün ayın kaçı? 5'i. 5 Temmuz Salı. Eğer bu arkadaşlar girmemeye devam ederse bu arkadaşları ligden tamamen ihraç etmiş olacağız. Haberleri olsun. Bu videoyu izliyorlarsa tamamen ligden atılmış olacaklar. Haberleri olsun diyelim. Daha da fazla aslında konuşulacak pek de bir şey yok. Ekip savaşlarındayız ve bir ekibimiz kazandı. İki ekip savaşı devam ediyor.
Cezayirlilere karşı oynuyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle kazanacağız. Bu savaşı öndeyiz. Çok da fazla bir şey yok yani konuşacak. Daha ne konuşalım? Bir sonraki haftanın fikstürünü açıklayalım. Bir sonraki hafta West Ham'la oynuyoruz ve deplasmanda oynuyoruz. Takımımızın formu da iyi değil. Durumu da iyi değil. Oyuncu sayısı da çok iyi değil. Bu durumdan biraz korkuyoruz tabii ki de. West Ham'ın güzel bir kadrosu var. West Ham kendi evinde rahat bir galibiyet de alabilir veya sürpriz bir mağlubiyet de alabilir. Bunu bugün göreceğiz. Hakem de bayağı sert. Mike Dean. Norwich City ve Everton. Bu da önemli bir maç. Norwich City ve Everton karşılaşması. Tottenham, Chelsea, Newcastle United, Manchester City, Crystal Palace, Brentford, Watford, Aston Villa, Liverpool, Brighton Albion, Leeds United, Wolves, Southampton, Leicester City, Arsenal, Burnley oynayacak ve kupa mücadelesinde az kaldı. Biz de Arsenal'la oynayacağız. 13. hafta Brighton'la oynayacağız. Ligin son sırasında olan takımla oynayacağız. Sonrasında zaten Aston Villa, Brentford, Wolves, Burnley, Chelsea, Everton, Leicester City, bir kupa maçı daha ve tekrardan Manchester City ile oynayacağız. Ligin devre arasına girmiş olacağız ama bayağı bir varmış yani ligin arasında. Daha sadece şu an 11 hafta oynanmış. 12. haftadayız. 12, 13, 14, 15, 16, 7, 8 hafta daha vardır büyük ihtimalle. Evet, bugün göreceğiz bakalım West Ham United'e karşı takımımız neler yapacak. Yarın bunları videoda izlemiş olacaksınız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi bayramlar.